Seans ortasından herkese tekrar merhaba efendim. Bugün stüdyoda konuğumuz var. Deloitte'tan Türkiye Birleşme ve Satın Alma Hizmetleri Lideri Özlem Ulaş, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Bir son dakikamız var, onu da anons edelim. Bizi dinleyenler için Bakan Nebati'den açıklamalar geliyor. Finansal istikrarımızın tehdit altında olduğu bir dönemde K K M, K K M yani kur korumalı mevduat uygulamasını devreye alarak döviz kurlarındaki oynaklığı azalttık dedi. Bir süredir zaten e, hükümetin politikası e, biliyorsunuz işte gevşek para politikası ile birlikte özellikle burada dövize olan teveccühü kesmek adına da kur korumalı mevduatla bir takım adımlar atılıyor. E, başka açıklamalar geldikçe de yine iletiriz. Şimdi biz bugün ne konuşacağız? Tabii şirket satın alma ve birleşmeleri iki bin yirmi ikide özellikle nasıl bir görünüm çizdi bunu konuşacağız ve iki bin yirmi üçe ilişkin de biraz perspektif çizmeye çalışacağız. Aslında hani böylesi zor bir dönem, hani yılı da geride bırakırken çok da fazla hareketli bir aslında seneydi birleşme ve satın almalar açısından. Nasıl bir yıl geride bırakıyoruz? Biraz sizden önce dinleyelim genel olarak.
Tamam, memnuniyetle. Ee, aslında Türkiye için e, ifade ettiğiniz gibi e, istikrarlı bir büyümenin yaşandığı güzel bir yıl geçirdik. Biraz dünyadan başlayayım, ondan sonra tekrar Türkiye'ye geleyim isterseniz. E, dünyada e, geçen yıl iki bin yirmi bir yılında yaklaşık beş trilyon dolar seviyesinde bir işlem hacmi gerçekleşti. Bu şimdiye kadar görülmemiş bir e, hacimdi. E, adetler de keza gene yüksekti. iki bin yirmi ikide bunun yaklaşık yüzde kırk daralarak üç milyar, üç trilyon dolar seviyesine indiğini gördük. E, ama Türkiye'de e, pandemi sonrasında e, iki bin on dokuzda biz en düşük e, işlem seviyelerinden birini görmüştük. E, yirmi, yirmi bir, yirmi iki istikrarlı bir e, büyüme, dokuz milyar, on milyar, on bir milyar dolar seviyelerinde bir e, işlem hacminden bahsediyoruz. E, işlem sayısı da yine e, keza son iki yıldır e, yaklaşık dört yüz seviyesinde. Bu sene dört yüz adet işlemi de e, geçtik. E, biz dünyadan biraz daha e, bu sene özellikle pozitif ayrışarak e, yine e, kısıtlı da olsa bir e, büyümeyi sağlamış olduk.
Hı hı. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda mevcut durumda ne tip mesela birleşmeler ve satın almalar oluyor diyebiliyoruz?
E, şöyle bahsedebiliriz.
Ya da oldu diyelim daha doğrusu.
Evet. E, stratejik yatırımcılar e, ilgilerini hala sürdürüyorlar. İşlem hacminin yüzde ellisinden fazlası stratejik yatırımcılar, e, geri kalanı finansal yatırımcılar gibi düşünebiliriz. Bu finansal yatırımcıları da bizim girişim sermayesi ve melek yatırımcı dediğimiz aslında orta ve küçük ölçekli şirketlere yatırım yapan e, finansal e, kurumlar e, kapsıyor. E, yabancı yatırımcılar e, gene her yıl olduğu gibi aktifler. yüzde elliden fazlasını yabancı yatırımcılar oluşturuyor bu e, hacmin. E, En büyük on işlem yaklaşık yine hacmin yüzde ellisini oluşturuyor. Ya da en büyük dört işlem yüzde kırk beşini oluşturuyor. Yani hacmin büyük kısmı aslında az sayıdaki büyük işlemden geliyor. Küçük işlemler pazarı çok canlı. iki yüz, iki yüz doksan tane küçük işlem var.
Hı hı.
Bunlar toplam işlem sayısının yüzde yetmişten fazlasını oluşturuyor. Ama hacim olarak işte küçük orta ölçekli oldukları için yaklaşık hacmin yüzde beşine denk geliyorlar. Genel anlamda böyle bir resim olduğunu söyleyebiliriz. Bu resim son birkaç senedir çok benzer bir resim.
Hı hı. Şimdi tabii aslında biz Deloitte Türkiye'nin iki bin yirmi iki yılının birleşme ve satın alma işlemleri raporunun tabii detaylarını konuşuyoruz öte yandan.
Tabii.
E, rapora göre başka unsurlar da var tabii, çok aslında başlık var. Böyle e, yayının süresi yettiğince hepsini konuşmak istiyorum ama dikkat çeken detaylardan önce bize birkaç satır başlığı verebilir misiniz?
Tabii. E, isterseniz e, biraz e, yabancı yatırımcı payından bahsedebiliriz.
Tabii.
E, yabancı yatırımcılar e, Türkiye'ye ilgi göstermeye devam ediyorlar. Tarihsel olarak yabancı yatırımcının işlem hacmindeki payının e, yüzde altmış beş yetmiş seviyelere çıktığını da gördük. yüzde yirmi otuz seviyelere indiğini de gördük ama e, son birkaç senedir istikrarlı bir şekilde yüzde elli seviyesinde olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Evet, hani hacim olarak belki geçen yılın işte beş nokta dokuz milyar dolarından bu sene beş buçuk milyar dolarına indi. Ama yüzdesel olarak ağırlıktaki paylarını korumaya devam ediyorlar ve Türkiye'ye gerçekten uzun vadeli bakış açının stratejik yatırımcı anlayışıyla bakmaya devam ettiklerini görüyoruz.
Hı hı.
Bu yabancı yatırımcılar içerisinde yine tarihsel olarak baktığımızda en fazla paya sahip olanlar Avrupalı yatırımcılar, onu Kuzey Amerikalı yatırımcılar izler. Bu şey çok fazla değişmez, bu patern çok fazla değişmez. Asya Pasifik ve Körfez bölgesi bunları izler. Bu sene hacim olarak bakıldığında özellikle Körfez bölgesinden gelen yatırımcıların iki nokta üç milyar dolar seviyesinde bir yatırım yaptıklarını görüyoruz. En büyük on işlemin dördünü de yine bu Körfez bölgesinden yatırımcılar gerçekleştirdi. Yabancı yatırımcının dağılım anlamında böyle dikkat çekici bir unsur olduğunu söyleyebilirim bu, bu yıl.
İlgi gösterdikleri burada tabii bilmiyorum hani şirket isimlerini verebiliyor muyuz?
Tabii.
Ee, sektörler vesaire biraz daha bilgi verelim mi? Yani enerji mesela ilgimi çekti. Yine mesela dijital uygulamalara gelen yatırımlar var. Ee, bir yandan da hizmet sektörü yine dikkat çekmiş. Detaylarını paylaşalım mı?
Tabii, e, sektörel olarak aslında e, en fazla yatırım çeken e, adetsel baktığımızda teknoloji.
Hı hı.
E, teknolojiyi internet ve e, mobil hizmetler izler. E, finansal hizmetler, enerji, üretim, e, sağlık, bunların hepsi e, çok e, Geçmişte de böyleydi, bugün de böyle e, yatırımcı çeken sektörler. E, bu yıl e, bunların arasından farklılaşan belki e, finansal hizmetler sektöründeki e, işlemler. E, Garanti Bankası hisselerinin B B V A tarafından satın alması e, önemli büyüklükte, yaklaşık bir buçuk milyar dolarlık bir işlem. E, bu finansal hizmetlerin e, hacmini, işlem hacmini oldukça arttırıyor. Körfez bölgesinden bahsettik. Körfez bölgesinden gelen yatırımcılar Getir'e yatırım yaptılar. Bu geçen sene de Getir oldukça önemli yatırımlar almıştı, yine milyar dolar seviyesinde. Bu sene de yedi yüz yetmiş milyon dolarlık bir yatırım aldı. Enerji dedik, Kalyon Enerji, güneş enerjisi tesisleri yine Körfez bölgesinden bir yatırım aldı. Yaklaşık beş yüz milyon dolar seviyesinde.
Hı hı.
E, oyun sektöründen bahsediyoruz. Biraz önce ondan bahsetmeyi atladım aslında.
Hı hı.
E, Türkiye son dönemde, son iki yılda özellikle e, oyun sektörü açısından bir cazibe merkezi haline geldi. Hem yatırımcılar hem girişimciler anlamında oldukça hareketli. E, geçen yıl da e, yaklaşık otuzun üzerinde kırka yakın işlem vardı. Bu yıl da aynı şekilde. Bu yıl e, hacim olarak e, neredeyse ikiye katladı. E, Yaklaşık beş yüz beş yüz elli milyon dolar seviyesinde bir işlem gerçekleşti. Sadece oyun sektöründe. E, Bunların en büyüğü de Dream Games. Index Ventures'dan Amerikalı bir yatırımcının aldığı iki yüz elli beş milyon dolarlık bir yatırım var.
Hı hı.
Bunların hepsi aslında dikkat çekici noktalar bu yıl için.
Evet, biraz daha oyun sektörünün cazibesinin arttığını görüyoruz herhalde, değil mi? Onu söyleyebiliyor muyuz? Son siz birkaç yıldır trendleri okuduğunuzda özellikle.
Evet, evet. Özellikle yani buradaki aslında girişimcilik ekosisteminin gelişmesiyle de e, ilgili bir konu e, olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık e, beş yüzden fazla e, oyun geliştiren e, oluşum var Türkiye'de.
Hı hı.
E, Bunlar da zaman içerisinde geliştikçe yatırımcıların ilgisini çekiyor. Bir hub olmuş durumda Türkiye dünyada bu anlamda.
Evet, kesinlikle ve önümüzdeki dönemde özellikle mesela az önce ifade ettiğiniz finansal hizmetler, teknoloji ve bir de telekom sektörleri yine ön plana çıkmış bulunuyor değil mi iki bin yirmi ikide? Bunların detaylarını da biraz bahsedelim mi?
E, Telekom e, aslında Türk Telekom'un Türkiye Varlık Fonu tarafından e, satın alınmasıyla ilgili en büyük işlem hacmi e, bu, e, bu yıldaki e, bir milyar altı yüz elli milyon dolar büyüklüğünde bir e, işlem.
Hı hı.
E, o yüzden telekom sektörü e, hacim olarak üst sıralarda. Ama e, yine e, telekom sektörüne hizmet veren daha küçük ölçekli, belki startup diyebileceğimiz, işte girişim sermayesinin e, yatırım yaptığı şirketler de var.
Hı hı.
Bu anlamda işlem adetleri bakımından da ön sıralarda geliyor telekom sektörü.
E, finansal hizmetlerden biraz önce bahsettik. Yapı, e, Garanti Bankası işleminden bahsettik.
Hı hı.
E, benzer şekilde e, Yapı Kredi Bankası'nın e, hisseleri de Koç Holding tarafından e, satın alındı. E, yine büyük bir e, banka işlemi olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında finansal hizmetler sektöründe faaliyet gösteren yine e, ödeme sistemleri e, diyebileceğimiz veya işte finansal hizmetlere farklı e, alanlarda hizmet veren, teknolojik altyapı, software anlamında hizmet veren şirketlerde de e, çok sayıda işlem olduğunu görüyoruz. Yani bunun etrafını sarmalayan e, sektörlerde bunları da finansal hizmetler olarak nitelendiriyoruz. O anlamda yine sayı olarak da öne çıkan sektörlerden bir tanesi. Benzer şekilde dünyada da böyle. Teknoloji, finansal hizmetler, sağlık, gayrimenkul sektörleri dünyadaki yatırım ortamını da şekillendiriyor diyebiliriz. Bu sektörlere çok talep var.
Bu arada tabii Türkiye'de hani hep tabii bunları saydık ama unutmayalım değil mi? Onları da sayalım. Yani işte mobil hizmetler, e-ticaret, imalat, onların da yine aslında görece ilgi gördüğünü görüyoruz. İsterseniz o rakamları paylaşalım orada da. Hani son gidişata ilişkin bir fikir verir. Çünkü e, hani benim elimde işte yatırımcılardan ilgi gördü dedikleri işte hizmetler tarafında e, kırk dört tane, e-ticarette yirmi dört tane, yine işte imalat tarafında da yirmi üç tane e, birleşme mi diyelim buna?
Evet, birleşme, satın alma veya sermaye artışı yoluyla yatırım, hepsi bunların içinde.
Hı hı.
E, sayılardan bahsettiniz. E, toplam dört yüz işlem var dedik. dört yüzden biraz daha fazla.
Hı hı.
Bunun yetmiş adedi teknoloji. E, finansal hizmetler ve e, internet mobil hizmetler e, kırk beşer e, işlemle bunu te- teknolojiyi takip ediyor. E, oyun sektörü otuzdan fazla işlem, enerji yine e, otuz işlem, e, e-ticaret, e, üretim, e, bunlar yirmi dört yirmi beş işlem e, seviyelerinde. E, ve sonrasında e, hizmetler, e, sağlık sektörü, lojistik, e, yiyecek içecek e, şeklinde liste devam ediyor.
Evet. Peki iki bin yirmi üç perspektifi çizmek gerekirse böyle yine hareketli bir yıl bekleniyor mu? Ve tabii sebepleri ne olabilir?
Evet. Ee, gene yani isterseniz önce dünyayı konuşursak iki bin yirmi üçte biliyorsunuz aslında e, belirsizlik yaratan, e, risk faktörlerini artıran e, çok fazla sayıda gelişme var. Jeopolitik riskler var, artan e, enflasyon oranları, artan faizler, e, Rusya-Ukrayna savaşı, resesyon beklentisi, bütün bunlar aslında iki bin yirmi üçün zor bir yıl olabileceğine işaret ediyor.
Resesyon beklentisi değil mi?
Ama bir de şöyle bir gerçek var. Son kırk yılda bu sektörde, bu alanda yapılmış olan araştırmalar var. Onlar diyor ki belirsizlik ortamı ortadan kalktığında ve yeni normale yatırımcılar alıştığında birleşme ve satın alma işlem hacimleri de tekrar canlanıyor, tekrar eski seviyelerine dönüyor. Dolayısıyla aslında şu anki belirsizlik ortamı nedeniyle bir daralmadan bahsetsek de kısa sürede de toparlanabilecek bir durumdan bahsediyoruz. iki bin yirmi üç için aslında optimist, en azından Türkiye için optimist bakış açımızı koruyoruz.
Hı hı. İlk on işlemden de biraz bahsedelim isterseniz son olarak. Yani bu işte şirket satın almaları ve birleşmelerini söyledik ama e, tabii işte ilk siz e, bahsettiğiniz yani Telekom'un e, varlık fonuyla değil mi?
Evet.
Varlık fonuna satışı. Orada işte zaten e, rakamsal olarak aslında işlem hacminde birinci sırada yer alıyor. Ama tabii böyle peşi sıra hem biraz daha böyle sektörleri anlatmak e, ya da hani meblağları vurgulamak adına bence sağlıklı olur, faydalı olur.
Tamam, tamam. İlk on işlemin e, ilki e, Türk Telekom işlemi, e, bir milyar altı yüz elli milyon e, dolar seviyesinde bir işlem.
Hı hı.
E, bunu e, Garanti Bankası işlemi takip ediyor. E, o da e, bir milyar dört yüz doksan milyon dolarlık bir işlem.
Hı hı. B B V A'nın satışı, alı, satın alması, aynen.
Evet, B B V A'nın e, satın alması Garanti Bankası hisselerini. Bu aslında e, tam böyle bir e, bizim e, hissedardan e, satın alma şeklinde değil de küçük hissedardan ve borsadan toplanan hisselerden oluşan bir işlem.
Hı hı.
E, üçüncü sırada Getir'e yapılan yatırım, Mubadala'nın Getir'e yaptığı yatırım e, yedi yüz yetmiş milyon, yedi yüz altmış sekiz milyon dolar seviyesinde bir işlem.
Hı hı.
E, bunu e, Kalyon Enerji, Güneş Enerjisi işlemi izliyor. E, beş yüz milyon dolar diyebiliriz, dört yüz doksan milyon dolar.
Hı hı. Bu arada menşei de aslında Birleşik Arap Emirlikleri, yani hani Körfez ülkeleri diyoruz ama onu da yine vurgulamak gerekiyor.
Sonrasında, evet. Evet, evet. Bir önceki aslında Getir Mubadala, o da Birleşik Arap Emirlikleri olarak söyleyebiliriz.
O da Birleşik Arap Emirlikleri, evet.
E, oyundan bahsetmiştik. Dream Games işlemi var.
Hı hı.
iki yüz elli beş milyon dolar. E, Amerikalı bir e, yatırımcı grubunun e, yaptığı bir e, sermaye artışı aslında e, yatırım.
Hı hı.
E, sonrasında yine bahsettiğimiz finansal hizmetler sektöründe Yapı Kredi Bankası'nın hisselerinin Koç Holding tarafından satın alınması işlemi. Ee, yine bir onu takip eden Körfez bölgesinden, Katar'dan gelen bir işlem. Katar Investment Authority'nin e, Avrasya Tüneli'ne e, yaptığı yatırım e, yüz altmış milyon dolar değerinde bir işlem. E, altyapı sektöründe Dalaman Havalimanı'na yapılan bir e, stratejik yatırımcı işlemi var.
Hı hı.
E, Ferrovial'in, e, İspanyol Ferrovial'in Dalaman e, Havalimanı'ndan hisse satın alması yüz altmış milyon dolar seviyesinde bir işlem.
E, madencilik alanında bir işlem var. E, Kuzey Amerikalı bir yatırımcının yaptığı Kartepe Madenciliği e, satın alınması yüzde otuz hissesinin yüz elli milyar dolar değerinde. E, ve onuncu sırada da Eczacıbaşı e, ilacın e, Gensanta ilacı satın alması yüz otuz beş milyon dolar e, değerinde bir işlem.
Hı hı. Dolayısıyla aslında pek çok sektörden, ağırlıklı olarak Körfez ülkelerinden burada bir takım yine hareketler yaşanmış bulunuyor.
Çok farklı.
Özel sermaye fonları sessiz kaldı diye bir başlık var önümde.
Evet.
Ona ilişkin ne eklemek istersiniz?
Evet, aslında e, biz Türkiye'de özel sermaye fonlarının çok daha hareketli olmasına e, alışkınız.
Hı hı.
E, ama iki bin yirmi ikideki e, belirsizliklerden olduğunu e, düşünüyoruz. E, işlem adedi benzer seviyelerde kalsa da hacim olarak e, çok daha e, düşük bir hacim gerçekleşti özel sermaye fonu tarafında. Finansal yatırımcılardan bahsetmiyoruz ama finansal yatırımcıların içindeki bir grup özel sermaye fonları.
Hı hı.
Finansal yatırımcılar işlemlerini özellikle e, girişim sermayesi ve melek yatırımcılar e, domine ettiler bu sene. E, adetsel olarak da herhalde finansal yatırımcıların yüzde doksanını, yani finansal yatırımcıların yaptığı işlemlerin yüzde doksanını bu iki grup gerçekleştirdi. E, hacim olarak da e, iki milyar doların üzerinde bir hacim yaptılar.
Hı hı.
E, küçük ve orta ölçekli işlemler pazarını bunlar e, şekillendirdi, yönlendirdi e, diyebiliriz.
Genelde de küçük ve orta ölçekli işlemlerin daha hareketli olduğunu söyleyebiliyoruz, değil mi?
Evet. Evet, evet. Ee, bahsetmiştik aslında, yani dört yüzden fazla işlem vardı. Ee, bunun iki yüz yetmiş tanesine yakını on milyon dolar altında olan işlemler yaklaşık yüzde yetmişe tekabül ediyor.
Hı hı. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Tüm bu raporun detaylarını bizlerle paylaştığınız
Sağ olun.